Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel partisinin grup toplantısında konuştu. AİHM kararının ardından Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması gerektiğini söyledi. Özel, Demirtaş tutuklanmadan önce dokunulmazlıkların kaldırılmasına evet oyu verdikleri için de özür diledi.
Sayın Selahattin Demirtaş ve Sayın Figen Yüksekdağ'ın dahil siyasi tutukluların serbest kalıp demokratik siyasetin önünün açılması gerekir. Selahattin Demirtaş'la ilgili bir tahliye başvurusu yapıldı. Buna Sayın Devlet Bahçeli'nin hayırlı olacaktır tahliyesi demesi çok hayırlı bir demeç.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş için verdiği tahliye kararının kesinleşmesini bu sözlerle değerlendirdi. Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerektiğini söyledi. Bir de öz eleştirisi vardı. Demirtaş tutuklanmadan önce dokunulmazlıklarının kaldırılmasına evet oyu verdikleri için özür diledi.
Selahattin Demirtaş'ı içeri atmakla övünenler, bugün hayırlısı bu diyorsanız bir özür borcunuz yok mu acaba? Açık söyleyeyim, bizim de var. Kullanılan o oylarda bu partinin de kusuru var. Partinin bugünkü genel başkanı olarak tarih önünde o günkü kusur için tüm Türkiye'den, Türk milletinden özür diliyorum. Rejim şeytan değiştirdi arkadaşlar. O gün rejimin şeytanı Selahattin Demirtaş'tı. Bugün rejime şeytan lazım, Ekrem İmamoğlu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin düşmanlığıyla ayakta kalmaya çalışıyorlar.
Özel partisinin grup toplantısında konuştu. Son dönemde partisine ve belediye başkanlarına yönelik operasyonlar üzerinden hükümete eleştiriler de yöneltti.
Bu millet uyandı. Sizi iktidardan götürene kadar mücadele edeceğiz. Ya hukuk zeminine döneceksiniz, ya mücadelenin en kralını göreceksiniz.